Şöyle kaydımızı başlatalım abi, koridorumuza gidelim. Evet, ee, internetimiz yine o her zamanki gibi süper. Bozmuşlar internetimizi. Abi fırtınayla başlayalım. Ayakkabısız bir build. Biri mid alır, biri orman. Okey demiş. Aa bak sesim bir şeyim bile açık kalmış. Bak bak pinge bak. Ey gidim ey. Daha iki gün öncesine kadar beş ping oynuyorduk. Süper Online. Şu internetleri düzel Süper Online. on M S nedir ya? Ya şu öbür internete geçince otuz M S oluyor. <laughs> Neyse en azından yayın yapabiliyoruz.
Understood. Battle spell in cooldown.
Ne vuruyorsun öyle? Hemen hemen vurunca üzerime koşuyor dayı.
If only I could take him here.
Ne var yani ayakkabım yok diye böyle yapıyorsun? Ben de seni görebiliyorum. Al yenileme basayım. Sesi geliyor yandan. Yo, desi değilmiş o.
Armor suit activated.
Güzelsin. Tamam, sıkıntı yok abi. Endişeye mahal yok endişeye. Minyon kaybetti bayağı. Abi midden gelen var. Yenilenme bastı. Çok güzel. Adam ya ne güzel oynadınız lan öyle. Rakipte iki çarp var da. Sorun değil. Oo, cihaz kastı. Alet gergin oldu. Ya beni alma ya. Amına koyayım, o kadar insan var. Kurban olayım. Beni niye alıyorsun? Önünde Franco var. Fiske attım bir de ya. Alma diye. Ulan bir de fiske attık ya. Kahroldum. Evet, minyonlarımı da dızladınız. Teşekkür ederim. Ne haber? Oğlum. Emülatör kasıyor lan. Bak delirtme beni ya. Şimdi hemen bir F yedi abi. F P S'imize bakıyoruz, hiçbir sorun yok. Ona bakıyoruz, hiçbir sorun yok. Tekrar F yedi.
All part of emotions.
Olur olur olur, sende kalsın, sıkıntı yok. Maksat kill değil mi abi?
Tactical goggles activated. Scanning the surroundings.
Tamam, fırtınamızı aldık. Güzel. Ee, vahşi savaşçı çıkalım. Hylos mid'e gitmiş.
All enemies should be cleared out.
Şöyle bir ulti basayım. Biraz canını götürsün.
Gelmeyecek bu. Oynamayacak belli.
Key to assassination.
M S çok fark ediyor ya. Ciro teşekkür ederim. Oyun uzayınca var ya iki tane vuracağım. Çok güzelsin baby. Kanka niye base atıyorsun? Canını iyi aslında.
I'm here to correct your mistakes.
Kuleyi alsaydık. Gerçi ben alırım da. Ya Franco çok ağlıyorsun be kardeşim. Kim ölse onu ağlıyor, bunu ağlıyor. Öleceksen bırakıyorum. Ağlıyorum.
In the universe are point of view. Target locked.
Çakala bak. Yenileme bastı.
Consider it done.
Gördüm seni Franco. Dayı hiç zorlama. Direkt al geç, al geç, al geç. Bir de ağırlıklı oynayalım. Bak adam geliyor, görmedin. F R adam geliyor yavrum bak. Bak hah geldi bak. Ya ama alma işte kili be kanka. Az önce aldın tamam işte. Sal şimdi bana. Keseceği yani adamı. Onun Lesley'i uzun zamandır şeyle oynamamıştım ha. Fırtınalı. Harbi güzel oluyormuş böyle seri seri vuruyor ya, hoşuma gitti. Güzel, bunu da dızladık abi. Hemen bitmeyen savaşımızı alalım. Şunu da alayım.
I've been traveling to find an answer.
Abi gel buraya, geri çekil. Bir swap yapalım seninle. Desi.
Consider it done.
Tamam geri çekil buradan. Hemen yazalım abi, anlamadı.
I've been long out of emotions.
Ne oluyor lan orada? Geliyorum oğlum, bekleyin beni.
Armor suit activated.
Ne vuruyorsun oğlum sen böyle?
Alır mıyız burayı? Abi arkadan bir yerden Yin gelecek ama üst ormanı dönüyor herif. Aha, Javier'e gitti.
Timing is the key to assassination.
Lan herkes kaçtı mı? Allah cezanızı vermesin.
Mission.
Keşke ben de fiske atsaydım sağ tarafa. Dedim kaçmazlar herhalde. Ne olabilir yani, en fazla kaç damage yeriz dedim ama. Uş. Güzel hasar. Aga be. İyi denemeydi, iyi denemeydi. İyi denemeydi. Şimdi bitmeyenden sonra bir ee,
Analyzing the target.
şey alalım. Midas alalım. Sonra umutsuzluk doğa yaparız. Oğlum Lord mu var lan orada? Ha, Turtle. Diyecektim ne alaka ama. Toplanmışlar o kadar kişi.
If only I could take him here to enjoy the view.
Oy, sarıya geçemedi. Doğayı öne mi alsam acaba ya? Yin darlar mı beni? Abi ellerim soğuk.
Tactical activated.
Bir de ilk maçım.
Scanning the surroundings.
Az önce fiskeyi falan da atamadım yani. Elim gitti ama basamadım. Odanın içerisi de soğuk. Yani cidden elim soğuk yani, öyle şey değil ya.
All enemies should be cleared out.
Alışkınlık olayı değil. Güzel, Yin yukarıda. Şimdi Midas'ı öne alacağım ben. Sonra umutsuzluk alacağım. Umutsuzlukta hareket hızı var. Hop. Oğlum şu Hylos da sıkıntı ama eriyor işte. At adam öldün at adam. Adamın main'i galiba. Nick'i de at adam. Helal lan. Alayım canım şunu. Of, benim için çok zor bir kill'de. Oy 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 oy. Güzel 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 güzel. Atilla'cığım çok teşekkür ederim. Son anda fiskeye basabildik. Şöyle şu şurada bir kalsın abi. Ha, tamam.
I'm here to correct your mistakes.
Ayakkabıya hiç gerek yok abi. Yapıştır şuradan umutsuzluğu. Bak adam lordu kesiyor. Hemen alalım.
Our point of view.
Aha. Şey geliyor. Ha, Yin geliyordu, vazgeçti. Tamam, bunu sen aldın kankam. Yin işin kolayını bulmuş ya. Javier'e gidip gidip kesiyor abi Javier'i.
I've been traveling across the spaces.
Çok güzel. Bir ulti patlattım. Yok, yemez. Tek atabilir miyim diye bir düşündüm. Yemedi.
Understood.
Umutsuzluğum olsaydı belki tek atardım oradaki canı ama şu an atamıyorum.
Analyzing the target.
Abi tutacak savunmaları yok. Manyağa bak, arkadan geldi. Franco öldü mü? Öldü. Yo, ölmedi. Kasılamadı ki Yin. <laughs> Ulan sen var ya. Adamı geri attım. Oy, içeride öldü. <laughs> beş beş atıyordu, içeride öldü. Güzel bir maçtı abi. Klavye sesi gelir. Ona yapacak bir şey yok. M V P'yi kapmışız. Oh, yarısını abi. on iki iki sekiz güzel bir skor. Aha, oyun dondu. on iki iki sekiz dedik, oyun dondu. Süper abi, bak kaldı böyle.